Merhaba, ben D K D Danışmanlığın kurucu yöneticisi Muaz Kalaycı. Dubai'de diş hekimliği için Dubai Sağlık Otoritesi tarafından verilen bir uygunluk mektubu yani denklik bulunmaktadır. Bu denklik sadece işlemleri doğru şekilde yapabilen ve yine aynı kurum tarafından gerçekleştirilen sınavı başarıyla geçen adaylara verilir. Diş hekimleri için yapılan sınav Türkiye'de ve dünyanın birçok şehrinde yapılabilmektedir. Sınav tek oturumda gerçekleştirilmektedir ve başarıyla geçebilmek için üç şansınız bulunmaktadır. Bu üç sınavın herhangi birisinde başarıyla geçmeniz denklik alabilmenize olanak sağlayacaktır. İlk sınavdan başarısız olup başarının ikinci seferde elde edilmesi lisanslamada ve iş bulmada bir sorun teşkil etmemektedir. Sınavın başarıyla üç sınavın herhangi birisinde geçilmesi yeterlidir. Dubai'de diş hekimliği için tüm belgelerin doğru kurumlardan doğru şekilde alınması ve doğru işlemlerin doğru kurumlarda yapılması gerekmektedir. Aksi takdirde başvurunuz Dubai Sağlık Otoritesi tarafından reddedilecektir. Bizimle bir sözleşme yaptığınızda denklik işlemleri için Dubai'ye gelmeniz gerekmeyecek. Tüm işlemleri sizin adınıza biz gerçekleştireceğiz ve sınav için de tüm bilgi ve belgeleri temin ederek sınava Türkiye'de zahmetsizce girmenize yardımcı olacağız. Dubai'de diş hekimliği oldukça popüler bir meslektir. Diş hekimi uzmanları da Dubai'den lisans alabilir. Dubai'de diş hekimliği için pratisyen hekimlerin iki sene, uzman diş hekimlerinin ise üç sene tecrübesinin olması gerekmektedir.